Merhabalar, bu haftaki konumuz en sık uyguladığımız uygulamalardan bir tanesi olan mezoterapi. Biz en sık dolgu, botoks ve mezoterapi yapıyorsunuz biliyorsunuz medikal işlemler olarak. Enjeksiyon işlemlerden sıklıkla tercih ettiğimiz mezoterapi hangi durumlarda, kimlerde yapıyoruz? Bu haftanın konusu bu. Öncelikle aslında mezoterapinin ne olduğunu anlatalım size. Mezoterapi, derinin orta tabakası yani mezo tabakasına yapılan terapilerin tamamı. Yani biz mezoterapi dediğimizde aslında uyguladığımız, enjekte ettiğimiz malzemeden bağımsız bir tedavi, aslında tedavinin total adından bahsediyoruz. Bunu şu yüzden vurguluyorum. Uygulayıcının size enjekte ettiği malzemenin ne olduğunu sorgulamadığınızda ya da ne olduğunu bilmediğinizde mezoterapiden fayda görmeyebiliyorsunuz. Ee, Instagram'da sponsorlu hepinizin önüne düşüyordur. Benim bile önüme düşüyor. üç seans mezoterapi, atıyorum işte bin T L, yanında da botoksu hediye, hadi bir de dudak dolgusu benden olsun falan gibi böyle sponsorlu önünüze mutlaka sizin de düşüyordur. Burada önemli olan şu: uygulanan, yani size enjekte edilen malzemenin ne olduğunu lütfen uygulayıcıya, yani uygulayıcı hekime sorgulayın, sorun. Çünkü e, C E sertifikası var mı? Enjektabl onayı var mı? Ve size yapılan ürün hakikaten size uygun mu? Bu bir kere çok önemli. Bir örnekle bunu açıklayabilirim mesela. Somon D N A çok da popüler, çok da sık duyuyorsunuz. Somon D N A her cilt tipine uygun değildir mesela. Sivilceye meyilli bir cildiniz varsa, yağlı bir cildiniz varsa, kocaman kocaman gözenekleriniz varsa somon D N A sizin cildinize iyi gelmez. Tam tersi cildinizi bozar. Sivilceye, yağlanmaya meyil yapar. O yüzden sizin cildinizin tipini anlayıp, cilt tipinizi analiz edip ona uygun mezoterapi ürününü seçmek belki de tedavideki en önemli basamak. Bir de mezoterapide şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Yine görüyorsunuzdur Instagram'da, orada burada. Before after mezoterapi görüntüleri görüyorsunuzdur. Mezoterapilerde öncesi sonrası olağanüstü bir fark falan beklemiyoruz. Mezoterapideki ana hedef cilt kalitesini arttırmak ve sizin doğal ama kaliteli yaş almanızı sağlamak. Bu çok önemli. Diyelim ki boyun bölgenizde çizgilenmeler hafif hafif başladı, elastikiyet kayıplarınız başladı, yüz biraz aşağı doğru sarktı. Biz mezoterapilerle destek olarak bu görüntünün hem önüne geçmiş oluyoruz, hem oluşmuş olan ince kırışıklarınızı, hafif sarkıklarınızı geçirmiş oluyoruz. Ya da saçlarınız dökülüyor, saçlarınızda seyrelme fark etmeye başladınız. Biz yine saçlarınıza mezoterapi yaparak bu defa saçlarınızın büyüme hızını düzenleyip dökülmesinin önüne geçmiş oluyoruz. Ana hedef neyse problem, ona yönelik mezoterapi ürününü seçmek aslında. Totalde benim özet olarak söylemem gereken bu. Ve tabii ki ehil ellerde, tabii ki bir doktor tarafından uygulanması gerekir mezoterapinin ve mezoterapi ürünlerinin.
Mezoterapiden bir de böyle hani e, özellikli olan birkaç tanesinden bahsedip konuyu kapatıyorum. Özellikli olanları artık biliyoruz. İçinde hyaluronik asit içerenler cildimize nem desteği sağlayıp cildi ışıldatır, ince kırışıkları açar. İçinde özellikle saf kolajen bulunanlar kırışıkların önüne geçip cilt sıkılığını arttırır. Aslında bunların tamamı dediğim gibi mezoterapinin alt başlıkları. Sadece her birine bir isim, işte bir şey ışıltısı, bir şey e, aşısı falan gibi çeşitli isimleri var. Aslında totalde tamamında biz orta tabakanın iyilik halini sağlamak ve iyi yaş almanızı e, sağlamayı hedeflemiş oluyoruz. Mezoterapilerde ana hedefimiz bu. Özetle mezoterapi dediğimizde cildinize, bu saçlı derinizde olsa, bu el sırtınızda olsa, bu yüzünüz, boynunuz, dekoltenizde olsa, cildinize enjekte edilen ürünün bakanlık onaylı olması, sertifikalarının tam olması ve enjekte edilebilir onaylarının olup olmadığını yaptıracağınız doktorunuza mutlaka sorun ve bunların bilgisini, belgesini isteyin. Çünkü size enjekte edilen ürünün ne olduğunu bilmediğinizde, cildinize kalıcı bir şey enjekte ettirdiğiniz için siz iyilik hali sağlamak isterken tam tersi cilt kalitenizin bozulduğu, cilt yapınızın kötüleştiğini görebiliyorsunuz ve böyle başvuran hastalarımız maalesef oluyor. Çünkü merdiven altı yerlerde artık herkes eline enjektörü alıp herkes bir şeyleri cildinize enjekte etme e, hakkını görüyor kendinde. Aslında böyle bir hakları yok ve lütfen siz de işte üç tane şunu yapalım, yanına da bunu hediye edelim, bir de böyle yapalım ama şu kadar da uygun fiyatlı olsunlara çok kanmamaya çalışın. Çünkü cildiniz değerli, bizim için de değerli, sizin için de değerli. Mutlaka bu tarz işlemleri e, dermatoloğunuza yaptırmanızı özellikle tavsiye ederim. Böyle diyerek bu haftaki konumuzu kapatıyor olalım. Mezoterapiler genel bir konu aslında, hani otursak belki sabaha kadar bile konuşabileceğimiz uzunlukta bir konu. Ben genel olarak mezoterapi dendiğinde ne olduğunu anlayın. Hani ona göre cilt tipinizi analiz edip neleri yapalım, nasıl tercihlerde bulunalımı anlayabilirsiniz diye böyle kaba taslak, böyle bir özet şeklinde bir video çekmek istedim. Ayrıntılar için tabii ki bize ulaşabilirsiniz ne zaman isterseniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.